Ben de kalan ömrüm seninle geçsin. Hayatım seninle tamamlansın istiyorum.
Söyledim duygularımı. Sonunda gerçekten söyledim.
Yüzüme bak. Kaçırma gözlerini benden. Utanma artık. Utanacak bir şey yok. Ben de ilk defa yaşıyorum bunu. Ve bu aşk. Bu çok güzel bir duygu.
Ben çok susadım. Bir su alayım olur mu?
Olur.
Yağmur'la gerçek bir aile gibi olmuşsunuz. Sizi seyretmek bile o kadar iyi hissettirdi ki.
İnanın İlkay Hanım, yani ona olan sevgimiz ta buradan kopup geliyor. Yani dünyaları da önümüze serseniz ondan vazgeçemeyiz. İnanın o da bizi çok seviyor.
Biliyorum. İki dakika sizi izleyen herkes aranızdaki bağın gücünü hisseder. Bu açıdan öteki aileye oranla daha şanslısınız fikrimce.
İnşallah İlkay Hanım.
Yani öyle olur inşallah.
Lütfen bu süreçte dikkatli olun. Yağmur'un başına bir şey gelmemesine azami özen gösterin. Son dakika aleyhinize bir şey dönmesin.
Siz hiç merak etmeyin İlkay Hanım.
Hiç endişelenmeyin. Ona gözümüz gibi bakacağız.
Peki öyleyse gelişmelerden sizi haberdar edeceğim.
Ben sizi geçireyim o zaman.
Hadi gelin artık Cevriye abla.
Tamam kuzum geliyoruz hadi. Hadi sen çık yukarı çık hadi. Hiç kimse ayıramayacak bizi. Kimse benim yanımdan seni alamayacak. Sen hiç merak etme.
Baran'a haber verdi mi Kader?
Çağırdım Azade Hanım. Şimdi iniyorlar gelin hanımla.
Evet, herkes geldiğine göre daha fazla beklemeden müjdeyi verelim. Fırat'la bir karar aldık. Mutluluğumuzu, sevincimizi sizinle paylaşmak istedik.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Fırat?
Bu ne saçmalık? Sen benim emrime nasıl karşı gelirsin? Bu kadın bir daha bu konağa adımını atmayacak demedim mi hepinize? Hepinize!
Biraz sakin ol Baran. Açıklamamızı bitirelim. Neticede biz bir aile olacağız. Ve bunu ilk bizden öğrenmenizi, mutluluğumuzu, sevincimizi paylaşmanızı istedik. Değil mi canım?
Bu kadını bu konağa nasıl sokarsın?
Baran, ne olur sakin ol.
Sana soruyorum. Kim izin verdi buna?
Benim hatırım için ne olur. Bir olay falan çıkmasın. Lütfen.
Dilan doğru söylüyor. Sinirlenmenin hiçbirimize bir faydası yok. Aldığımız kararı duyunca hepiniz çok sevineceksiniz.
Sakinleştiysen anlatayım Baran'a Derya'nın neden burada olduğunu. Hoş. Fazla söze de gerek yok aslında. Tek cümle yeter.
Derya'yla nişanlanıyoruz.